Bugün
Gazimağusa Salamis yolunda yaklaşık 4 hektarlık bir alan Şampiyon Melekleri Yaşatma Anı Ormanı oluyor. Bu amaçla Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği ile Orman Dairesi arasında protokol imzalandı. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Dursun Oğuz, Şampiyon Meleklerin bu ülkenin evlatları olduğunu ve onları hatıralarda yaşatmanın tüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin görevi olduğunu söyledi.
Çocuklarımızın hatıraları her zaman gözümüzün önünde olacak. O nedenle <clears throat> biz bugün anlam olarak büyük ama yapılan da çok büyük değil. Bu bir görev. Bu çerçevede çocuklarımızın hatıralarını yaşatmak adına derneğimizin bizlerden bununla ilgili bir çalışma neler yapabiliriz oldu. Bununla ilgili Gazimağusa bölgesinde özellikle o bölgede ailelerin olması, çocuklarımızın Gazimağusa Türk Maarif Koleji'nde okumuş olmaları, o bölgede bir koruluk oluşturmakla ilgili, anı ormanı oluşturmakla ilgili bir talepleri oldu. Biz de bu çerçevede orman dairemizle beraber onların da olurunu ve görüşünü alarak bir alan tespit ettik. Bu alanda inşallah süreç içerisinde bu çocukların isimleri hep yaşayacak. Hep
Halkın yıllar sonra bu acıda birleştiğini ifade eden Oğuz, bu hassasiyetin kalıcı olmaya devam edeceğine olan inancını dile getirdi. Bakan Oğuz, Şampiyon Melekleri yaşatmak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak hepimizin görev ve sorumluluğudur dedi. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Karakaya da dernek ve aileler olarak Mağusa'da anı ormanı oluşturulması için gösterilen hassasiyete teşekkür etti.
Biz ilk günden beridir söylüyoruz, çocuklarımızın adını ömür boyu yaşatacağız. Bu bir adımdır. Hep birlikte sizinle, devlet yetkilileriyle çalışarak bunu başaracağız.
Konuşmaların ardından protokol, Dernek Başkanı Karakaya ve Orman Dairesi Müdürü Salih Güneş tarafından imzalandı.